Evet, kasabamıza döndük. Şurası havaalanı. Kavşak da orada zaten. Havaalanı kavşağından Ankara istikametinden gelirken sola Güneykent yazıyor. Sonra döndüğünüzde kasabamıza geliyor. Herkes de beklerim konusu açılmışken. Bütün eş, dost, arkadaşlarımız da buradan açık davetimdir. Herkesin başımın üstünde yeri var. Beklerim. Böyle gidiyoruz. Burası 10 kilometre. Bizim köy biraz yukarıda. Biraz düz gidip ondan sonra rampaya çıkacağız. Yukarıda şu sağ tarafta dağların arasında bir kasaba. Yaklaşınca yine açarım kaydı. Böyle gidiyoruz. Burası üzüm bağları. Buralarda genelde üzüm bağları var. Ama pek üzüm işi yapan yok artık herhalde. Zaten ticari olarak yapılmıyordu da. Herkes kendi ihtiyacı yemek için, kendi ailesiyle yemek için dikiyordu. İşte gül oluyor. Mesela şuraya gül yapmışlar. Gül bahçesi. Bu arada bilmeyen, merak eden arkadaşımız çoktur. Gül sezonu Mayıs 15, Haziran 15 arası. O tarihte gelirseniz o arada gül bahçelerimizde gezebilirsiniz. Evet, köyün girişinde tekrar açarım olmazsa.
Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni gözünün.
Evet, yaklaştık köye. Rampayı çıktık en azından. Şunlar gül bahçesi arkadaşlar. Şurada bakın gül bahçesi. Şurası lavanta. Lavanta bahçesi. Şura bizim gübre getirdiğimiz bahçemiz. Gübremiz vardı orada. Birazdan geleceğiz yine. Gübre getireceğiz. Şöyle sizle beraber gelin. Burası da köyümüz. Şurada devam edeyim. Şimdi sıkmayayım fazla sizi. Evet, burası girişe geldik. Burası Güney kentimizin girişi. Şu gördüğümüz gül yağı fabrikası. Bunu çekmiştik böyle çekelim. Şöyle. Diğer işlerde görüşmek üzere.